20 Aralık 2015 Cihat Teker'le Çekim 22. Cihat abi, temin kilimden bahsettin bize. Genelde benim hatırladığım eski devirlerde herkes kilimini kendi üretiyordu. Evinde yapıyordu. Sizde de böyle miydi? Bu konuda söyleyecekleriniz neler bize?
Şimdi az evvel kilimleri yıkamaktan bahsederken gözümün önünden onlar geçti. Ayvalık'ın ki o zamanlar revaçta olan kilimler tek üretilen, yapılan yer bizim mahalleydi, Sakarya Mahallesi'ydi. Komşumuz Feride Hanım teyze, Feride Üstünsoy ve Şerif Hanım teyze, Şerif Demirayak. Evet, bunlar üreticilerdi. Kocaman bir tezgah, ikisinin de evleri yan yanaydı. Gecenin geç saatlerine kadar takatuka takatuka onlar kilim üretirlerdi. Bu kilimleri nasıl üretirlerdi? Şimdi evlerde eskimiş kumaş parçaları, bez parçalarını kimse atmazdı onları. Böyle bir parmak genişliğinde kurdele gibi keserler, yumak yaparlar rengarenk ve Feride teyzeye gider. Tabii bütün millet sıraya sokulur. İşi çok o zaman. Bütün gün o kadıncağızlar o makineler, tezgahların başında dediğim gibi müthiş bir ses çıkardı ondan, hani böyle çeker, vurur, tak tuk tak tuk. Gecenin geç vakitlerine kadar bu kilim üretimini yaparlardı. Hala o kilimlerin kullanıldığı evler var. Düşünün, 60-70 yıl önce yapılan kilimler hala kullanan insanlar var. Yalnız Feride teyze bir akşam, bütün millet şikayetçi ama ekmek kazanıyor kadın, bir şey denilecek yok. Bir akşam erken vakitte, mesela saat yarım falan civarında tezgahını kapattığını anlatıyorlardı. Artık bir tabir nedense bilmiyorum. Bunun iyi saatte olsunlar gelmişler, ellerini bağlamışlar. Ve bırakmak mecburiyetinde kalmış. Ondan sonra geç vakitleri 2'lere 3'lere kadar kilim örüyordu kadıncağız. Ondan sonra belli bir saatte 11.30-12'de falan bırakıyordu. Ama üretimi, imalatını o iki insan yaptı. Yıllarca da yaptı ve hiçbir günde işsiz kalmadığını çok iyi hatırlarım.
Peki bu ürettikleri kilimleri pazarda satıyorlar mıydı çevreden gelenlere?
Yok yok. Yok, nerede? Tabii.
Yetiştiremiyorlardı diyorsun.
Tabii, tabii. Herkes sıraya giriyordu.
Peki Cihat abi, bu kilimin haricinde hani ev üretimi olarak başka neler üretiliyordu? Anlatabileceğiniz ürünler nelerdir?
Şimdi böyle bunları konuşurken, az evvel Feride Hanım teyzeyi anlatırken, Şerif Hanım teyzeyi, bahçeleri geldi aklıma. Onların bahçelerinde incir ağaçları vardı. O zamanlar dediğim gibi evlerin bahçelerinde Koru, inciri. Ben bu incir lafını kullanmak istemiyorum. Biz bunu yemiş olarak biliriz. Öyle biliyoruz. Ama işte herkes incir diyor. Biz de mecbur kalıyoruz. Ben yine yemiş diyeceğim. Evimize kilolarla yemiş alırdı babam. Bahçede yine avlumuzda büyük bir kazanın içerisine bunlar konur. İçerisine çok az bir su konur. Ağzı kapatılır. Altında odun ateşi. Odun ateşi yavaş yavaş yanar ve onlar kaynamaya başlar. Müthiş köpüklenir, bilmem ne olur ve neticesinde pekmez ile imal edilirdi. Üzümle de yemişle de. İkisinin de pekmezi müthişti ama yemiş pekmezinin tadı daha başkaydı. Daha ağır, daha ağdalı ve müthiş güzellikte bir şey oluyordu.
Peki tayinle kış aylarında özellikle tahin pekmez vazgeçilmez olur kahvaltıların.
O değişmez tabii, vazgeçilmez bir tat. Mesela benim dayımın bakkal dükkanı vardı. O bakkal dükkanında şöyle 10 kilo kadar ağzı dar şişeler vardı. Özellikle kapağı böyle camdandı. Ağzına giriyordu. Giderdik tabak içerisine veyahut da bir kase içerisine tahın pekmez ayrı alırdık. Özellikle sabahları kahvaltıda veyahut da belli yerlerde, belli zamanlarda o tahın pekmez karışımını yapar yerdik. Burada şimdi var. İkisi de var ama hep dediğim gibi o tatlar yok.